Seni sensiz yaşamak, günleri sensiz saymak, soğuk terlerle uyanmak. Kabuslara dalıp da hayallerle avunmak, aşkın sarhoş hali olmak. Farz et yaptın bir şaka, gelip sarıl boynuma, mutluluk değil uzakta. Mecburum ulan sana, ölüm çok yakınımda, gelir her gece kapıma. Sarılıp uyuyalım beraber uyanalım, isterdim mutlu olalım. Şimdi biz ne yapalım, yine kavgalardayım, karanlık mevzulardayım. Yazmam dedikçe sana kalem gider kağıda, mürekkebim damla damla. Karalar ece ece yazılan satırlara, her gün uyan ayrılığa. Uyan hıçkırıklarla yine gelir aklına, bugün de alkol at safa. Herkes seviyor tabi Twitter, Facebook'larda hayat kale arkasında. Kimisi diyor sarhoş, kimi diyor müptezel, uyan hayat size güzel. Baba parası yiyip eğlenen tüm gevşekler onun hayalini süsler. Bir virane gözlerim yazar çizer ellerin, görünce atıyor kalbim. Bağımlıdan beterim, seni arar bedenim, elbet bir günde güzelim. Lay lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay lay la.